Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. İçeriğime geçmeden önce bir bildirim yapmak istiyorum ki arkadaşlar, Twitter'da sonunda yedek bir hesap oluşturdum. Ee, aslına bakarsanız Twitter'daki mevcut hesabımın sınırlandırılmasının bu kadar uzayacağını beklemiyordum. O yüzden de birazcık beklemiştim. Ama görünen o ki biraz daha zaman alacak gibi, umarım geri alabiliriz tabii ki. Ee, yedek hesap oluşturdum arkadaşlar. Twitter'da arama bölümüne Eralp Yedek yazarsanız da ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda linkini de videomun açıklamalar bölümüne koyacağım. Oraya tıklayarak da yedek hesaba ulaşabilirsiniz. Twitter sayfamı takip etmenizin önemi şurada arkadaşlar. Ben iki videom arasında gelişmeler olması durumunda fiyatla alakalı veya herhangi bir konuda duyuru yapmam durumunda Twitter hesabımı kullanıyorum. Takip eden arkadaşlar bilecektir. İkisiyle beraber hem YouTube kanalım hem de Twitter hesabımı ikisini entegre bir şekilde kullanmaya çalışan bir insanım. Dolayısıyla takip ederseniz bu anlamda daha güncel kalmış olursunuz diye düşünüyorum. Bunu da söyledikten sonra hemen içeriğime geçmek istiyorum. Kripto para piyasa değerimizin altı yüz altmış altı milyar dolara çıktığını görüyoruz. Yani dünden bugüne hemen hemen yüzde dört buçukluk bir artış söz konusu. Bu artış büyük oranda altcoin'lere tekrardan giren parayla alakalı bir artış gibi gözüküyor. Çünkü mesela en önemli gösterge Ripple on bir milyar dolarlara kadar düşmüştü ki an itibariyle on altı milyar dolarlara tekrardan çıkmış gibi gözüküyor. Halen daha yirmi bir milyar doların altında, çünkü bu düşüşler başlamadan önce, bu dava söz konusu olmadan önce yirmi bir milyar doların üstündeydi. Oradan on altıya düşmüş gibi algılanabilir ama on birden de on altıya çıkmış durumda. Dolayısıyla süreç biraz daha altcoin'lerin lehine yavaş yavaş dönüyor gibi gözüküyor. Daha tam e, sinyaller gelmese de bir dönüşüm var gibi gözüküyor. Onu söylemiş olayım. Birazdan daha detaylı elbette anlatacağım bunu ama Ripple konusunda halen daha büyük de soru işaretleri var. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Birazdan haberlerle aktaracağım sizlere arkadaşlar. Gelelim öncelikle Bitcoin dominansı tablomuza. TradingView'da inceliyoruz bunu, biliyorsunuz. yüzde yetmiş nokta doksan beş seviyesini iki gün önce denemiştik. Dün çektiğimiz videoda açıkçası bu alanın oldukça kritik olduğunu, bundan önceki tecrübelerimize bakarsak bu alanı da reddedilme ihtimalimizin bu alandan bir şekilde belki birazcık üstünden ama genel olarak bu yetmişli seviyelerden bir reddedilmemizin, dominansın buradan itibaren artık yavaş yavaş düşmeye başlayacağına inandığımı sizlere söylemiştim arkadaşlar. Nitekim Ocak'tan beridir denediğimiz bir alan değildi burası. En çok en son Ocak ayında denemiştik. Ocak ve Şubat aylarında devam eden süreçte bir düşüş görmüştük. Dominansta bakalım böyle bir düşüş tekrardan görecek miyiz?
Bizim önce kademe kademe konuşmak gerekirse böyle bir düşüşün başlaması için bence birinci e, işaret şu andaki reddedilmeydi. O gerçekleşmiş gibi gözüküyor. İkinci işaret ise şu önceden kısa vadeli direnç olarak çalışan yüzde altmış yedi ve yüzde altmış altı nokta dört seviyelerine denk gelen alanın gitmesi olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu alanı izlemeye devam edeceğiz ama zaten bu düşüşle beraber, dünden beridir gerçekleşen düşüşle beraber altcoin'lerin büyük bir kısmında bir hareketlilik başladığını da görüyoruz. Zaten bir teyit daha var buna. Altcoin'lerin piyasa değerini sadece ele alan Total iki metriğine de baktığımızda şu destek alanımızın oldukça kritik olduğunu dün konuşmuştuk. yüz seksen beş milyar ve yüz seksen bir milyar dolara denk gelen şu alanın dün buralarda bir doji gibi kırmızı bir formattaydık ama buradan E, kapanışa kadar çok ciddi bir destek bulduğumuzu görüyoruz. Şu anda şu kritik e, trend hattımız bir direnç görevi görüyor. Görür, görüyorsunuz arkadaşlar, üstünde iğne atmış gibi durumdayız üstüne ama bunun üstüne çıkmamız durumunda. Yani hemen hemen iki yüz üç milyar, iki yüz dört milyar dolarlar seviyesinde bugünü de kapatabilirsek tekrardan altcoin'lerin piyasa değerinde bu metreye bakınca bir artış beklememiz son derece sağlıklı ama asıl artışın iki yüz on beşin üstünde çıkıp istikrarlı bir duruşla geleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla iki yüz on beş milyar dolar altcoin'ler için kritik bir seviye gibi olacak arkadaşlar. Hem dominans tablosunda hem bu tabloda teknik alanlara son derece riayet eden bir aksiyon görüyoruz ama onu söylemiş olayım. Tekrardan altcoin'leri değerlendirirken referans aldığımız bir baz gösterge Ethereum Bitcoin göstergesiydi. Günlerdir bundan da bahsediyoruz. Ethereum Bitcoin göstergesinde çok kritik bir alanda olduğumuzu birkaç tane farklı sebepten dolayı yirmi beş bin seviyesinin, yirmi beş bin Satoshi seviyesinin çok kritik olduğunu konuşmuştuk. Nitekim tam olarak diğer iki desteğimiz gitmesine rağmen şu paralel kanalımızın alt kanadından bir destek bulmuştuk iki gün önce. Dün altına düşsek de tekrardan buradan destek bulduğumuzu görmek beni bu anlamda da sevindiriyor. Dolayısıyla Ethereum Bitcoin paritesi baz alacağımız bir parite olarak şu anda yavaş yavaş Bitcoin'lerin yavaş yavaş altcoin'lere döndüğünü, bunun da ilk başta Ethereum'la başladığı bildiğimiz bir şey. Bu sürecin en azından çok majör hareketler olmasa da yavaş yavaş başladığını görüyoruz. Asıl hareketliliğin ise açıkçası yirmi altı bin yedi yüz Satoshi'lerin üstüne çıkmamız durumunda, bu alanı desteğe çevirmemiz durumunda olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla burada da teknik alanlara son derece e, iyi bir riayet görüyoruz. Onu söylemiş olayım. Son olarak Ripple'ı konuşmuştuk. Ripple'ı günlerdir konuşuyorum. Aslına bakarsanız ben Bitcoin videolarımda altcoin konuşmuyorum ama burada bir istisna var. Çünkü Ripple hem Kasım ayındaki şu yükselişte hem de bu dava sonucundaki şu düşüşlerde dominansta çok belirleyici bir etki Etkisi olmuştu. O yüzden dominans konuşulan bir kanalda bu etkiye sebep olan varlığı konuşmamak olmazdı. Onda kritik desteğin Ripple dolar paritesinde sıfır yirmi altı seviyesi olduğunu konuşmuştuk. İki gün önce bunun üstünde günlük mum kapatmayı başarabilmiştik. Dün de tam buradan destek bulduk. Dolayısıyla bu anlamda da teknik alanlara tam bir riayet görüyoruz. Ripple'a sadece teknik anlamda baktığımızda bu destek oldukça kuvvetli bir destek. Şurada muhtemelen ilk karşılaşacağımız direnç sıfır otuz sekiz sıfır otuz altı seviyesindeki şu paralel direnç alanı olacaktır. Bunun üstüne çıkabilmemiz durumunda ise momentum yukarı yönlü devam edecektir diye düşünüyorum. Ancak, ancak arkadaşlar halen daha belirsizlik devam ediyor. Coindesk'in bir haberi var. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyet gösteren Coinbase ve diğer büyük borsalar için şu anda bir karar aşamasında olduklarını ve çok çok, e, zor bir durumda olduklarını söylüyor. Yani bir kayayla sert bir alanın alanın arasında sıkışmış gibi bir metafor kullanmışlar. E, dolayısıyla çok zor bir durumdalar. Yani S E C biliyorsunuz Ripple'a bir nokta üç milyar dolarlık cezayı, e, tam olarak, e, şey almamış, lisans almamış, e, ama bir, e, şey gibi, menkul kıymet gibi satılmış olan X R P tokenlerinden dolayı vermişti. Şu anda bu, e, yani Coinbase'in ve diğer borsaların şöyle bir karar vermesi gerekiyor. Gerçekten, e, bu, e, anlamda bakıp, e, küçük olan üç tane borsanın gittiği şekilde aynı şekilde hareket edip, ki bu borsalar O S L, Crosstover ve B X C borsalarıymış, daha çok trading platformları bunlar. Tam olarak yani işte Binance gibi, Coinbase gibi borsalarda değil, trading platformları, düşük hacimli trading platformları bunlar hali hazırda Ripple'ı delist ettiler. Yani X R P tokeni kendi platformlarından kaldırdılar. Şu anda Coinbase ve diğer büyük borsalar da bu konuda bir karar verme aşamasındalar aslına bakarsanız. En büyük baskıyı yaratan da bu. Yani S E C'nin bu konudaki tavrına uyup uymamaları önümüzdeki dönemde de diğer varlıklarla alakalı S E C, yani Amerika Birleşik Devletleri Borsa Komisyonu'nun alacağı tavır doğrultusunda aynı şekilde mi hareket edecekler, etmeliler mi, etmeliler mi? Ripple bir menkul kıymet mi onlara göre, değil mi? Yani bu, bu konuda açıkçası önümüzdeki günler gerçekten, e, yoğun geçecek gibi gözüküyor. Borsaların bu konuda atacağı adım, mesela bir delist kararı olursa platformlarından X R P tokeni, e, çıkartmaları durumunda şu anda teknik anlamda anlattığımız seviyelere, e, alanların, dominansın, işte Total ikinin, Ethereum, Bitcoin paritesinin, Ripple U S D paritesi tam olarak alanlarımıza riayet etse de böyle bir şey olması durumunda Coinbase'in delist etmesi gibi bir haber düşmesi durumunda yine Ripple'da muhtemelen ciddi bir çöküş süreci başlayacaktır ve böyle bir çöküş süreci olması durumunda da dominans tekrardan yükselecektir. Dolayısıyla önümüzdeki günler bu dava özelinde oldukça dikkatle izleyeceğimiz ve konuşmaya devam edeceğimiz süreçler olacak arkadaşlar. Asıl konumuza gelirsek Bitcoin tekniğiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bitcoin tekniğinde Aralığın ortasından beri yükselen diplerin oluşturduğu bir trend hattı vardı. E, şu kırılmaya kadar, yirmi bir Aralık'taki kırılmaya kadar burası destek olarak çalışmış. Takip eden süreçte de çok net bir direnç olarak çalışmıştı. Şurada gördüğümüz gibi, şurada gördüğümüz gibi, şurada gördüğümüz gibi. E, dün itibariyle, yani bu harekete baktığımızda, şu hareketi görmeden önce baktığımızda bir obo yapısı oluşuyor gibi demiştik. Nitekim zaten bunu aralığın ortasında bir spekülasyon olarak da konuşmuştuk. Ama an itibariyle arkadaşlar fiyat çok da fazla şu trend hattına artık riayet edecek mi çok emin değilim. Bunu böyle çektiğimde evet belirleyici olacak ama zaten burada belirleyici olacak olan belki de bu trend hattından ziyade önceki tepe noktası olacaktır diye de düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla burada, burada ufak bir güncelleme yapmanın daha sağlıklı olacağı kanaatindeyim. Şöyle ki şurada belki de bir boğa bayrağı oluşturuyoruz. Alt kanadımız aynı şekilde yirmi iki bin iki yüz kırk seviyesi, günlerdir konuştuğum seviye. Üst kanadımız ise daha çok trend hattından ziyade belki de şu tepe noktamız olacak. Yani yirmi dört bin iki yüz kırk dört seviyesi olacak. Buna da böyle baktığımızda şu paralel konsolidasyona önceki hareket dikey bir yukarı yönlü hareket olduğu için belki de burada bir boğa bayrağından bahsediyoruz. Eğer bu bir boğa bayrağı ise bunun üstünde dört saatlik mum kapatmamız durumunda, yani yirmi dört bin iki yüz kırk seviyesinin üstünde dört saatlik mum kapatır. Bu kırılmayı da hacim desteklerse kendini teyit edecek bir şey olur. Böyle bir şey olması durumunda bu formasyonun hedefi olan hemen hemen yirmi yedi bin üç yüz seviyelerini konuşuruz ki bundan önce konuştuğumuz bir saatlikteki dört saatlikte de yukarı kırılmasına rağmen fiyatın riayet etmediği pennantlarda da flamalarda da bu hedefleri konuşmuştuk. Dolayısıyla yirmi yedi bin seviyeleri tekrardan bir hedef olarak bir boğa flamasıyla karşımıza çıktı. Boğa flamaları genelde arkadaşlar böyle paralel konsolidasyonlarla değil, daha çok böyle çapraz şekilde karşımıza çıkan yapılar. Dolayısıyla bu bir akıl karışıklığı olmasın, şu şekilde de olabiliyorlar. Tam tersi yönde şu şekilde de olabiliyorlar. Ama tam olarak böyle paralel olarak da e, karşılaşabildiğimiz faktörler aslına bakarsınız. Burada bir elmas yapısını da konuşan arkadaşlar olduğunu görüyorum. Elmas yapısı konuşulabilecek bir yapı olabilir. Genelde eğer öyleyse aşağı kırılma ihtimali daha yüksektir. Bu boğa e, flamasının aksine boğa flamaları çünkü yukarı kırılma ihtimali daha yüksek olan formasyonlardır. Ama elmas benim çok fazla istatistiki olarak e, bana çok fazla güven veren bir formasyon değil e, önceki tecrübelerime göre. O yüzden boğa flamasını konuşmanın daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü bu, bu boğa flaması kırılana kadar zaten şu paralel konsolidasyon da benim e, için sürpriz olmayacak bir süreçtir. Zaten aşağıdaki satış momentumunu arttıracak kriter seviyenin yirmi iki bin iki yüz kırk seviyesi olduğunu bundan önce farklı vesilelerle anlattım. yirmi iki bin iki yüz kırkın altında dört saatlik mum kapatır Hacim de bu satışları desteklerse zaten yirmi bin yüz altmış ile on dokuz bin dokuz yüz elli seviyesindeki Golden Pocket'ime, ki bunu paralel destek alanımın üst kanadı ve yirmi bin seviyesindeki psikolojik eşiğim destekliyor. Bu alanı izleyeceğimi zaten konuşuyorum. Üst kanatta da önceki tepe noktasının kırılmasıyla beraber bir momentum yaratmanın da son derece sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Bu minvalde baktığımda da bir boğa filaması olduğunu düşünmemem için hiçbir sebep olduğu kanaatinde değilim açıkçası arkadaşlar. Böyle bir şey olması durumunda yirmi yedi bin seviyeleri konuşacağımız tekrardan bir hedef seviye olabilir diye düşünüyorum. Bunun üstünde dört saatlik mum kapatmamız durumunda, ama asıl teyit hep söylediğim gibi günlük mum kapatmadır arkadaşlar. Kısa vadede dört saatlik mum kapatmayla beraber bir trade imkanı yaratılabilir yirmi yedi bin seviyesi hedeflenerek, ama asıl temkinli olmak e, isteyen arkadaşlar için günlük mumu bunun üstünde kapatıp bir yükselen tepe yapmayı beklemek en sağlıklısı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Teknik anlamda da şu anda kısa vadede konuşabileceklerim bunlardan ibaret. Gelelim haberler bölümüne. S E C'nin, yani Amerika Birleşik Devletleri Borsa Komisyonu'nun yeni yöneticisi Elliot Rossman olmuş arkadaşlar. Burada named diyor, yani onun ismi geçiyor diyor ama teyit edilmiş bir şey çünkü Ron Neuer bunun böyle olduğunu, Jay Clayton yerine Elliot Roisman'ın e, yerine S E C'nin yöneticisi olacağını açıklamış. Burada tweetini şöyle bitirmiş. Yani dolayısıyla S E C'nin başında artık Bitcoin'i destekleyen bir figür olduğunu söylemiş. Nitekim bu haberde de detayı olacak üzere haberleri biliyorsunuz, linklerini aşağıya koyuyorum, açıp bakabilirsiniz. Bu haberde de iki bin on sekiz yılında yaptığı bir konuşmaya yer veriyor Elliot Rossman'ın. Orada, e, özellikle kripto para sektörünün geleceğine inandığını ve dolayısıyla bu anlamda adaletli, şeffaf regülasyonlara gidilmesi gerektiğini söyleyen bir ifadesi var. Belki de kendisi de başkan olduğunda bu söylediği adaletli ve şeffaf regülasyonlara gidip kripto topluluğu açısından iyi adımlar atar diye umarak bu haberi geçiyorum arkadaşlar. BitGo on altı milyar dolarlık bir varlık yönetimine ulaştığını açıklamış. Ee, kendi BitGo kurumsal yatırımcıların özellikle başta Bitcoin olmak üzere diğer kripto varlıklarını saklaması, e, hizmeti veren bir firma, kurumsal firmalara çalışıyor. Saklama ve depolama hizmeti veriyor. Buna İngilizce custody deniyor. Custody hizmeti verdiği firmalar arasında Galaxy Digital, Goldman Sachs, Valor Equity Partners gibi dev isimler var arkadaşlar. Ve bunlara verdiği hizmet çerçevesinde şu anda on altı milyar dolarlık bir eşiği de aştığını açıklamış. Bunun sebebinin pandeminin yarattığı ekonomik belirsizlikten dolayı insanların Bitcoin'e ve diğer kripto varlıklara yönelmesi olduğunu söylemiş. Ama aynı zamanda da tabii bunun da altını çizmiş, Bitcoin'in son zamanlarda gösterdiği olağan dışı performansı olduğunu da eklemiş arkadaşlar. Son olarak Miami'nin belediye başkanı olan Francis Suarez'in, e, yaptığı bir yoruma istinaden Cointelegraph haberi var. Ama aslına bakarsanız Francis Suarez'in bir tweetine dayanıyor. O yüzden önce onunla başladım ama tweet üzerinden gideceğim. Bitcoin'in bu son zamanlarda yaşadığımız son derece unstabil olan, yani dengesiz olan süreçte son derece dengeli durduğuna e, şahit olduğunu söylemiş. Dolayısıyla bunun Bitcoin konusundaki kendi fikirlerini üzerinde pozitif etkisi olduğunu da ifade etmiş. Haberin detayında da var. Buradaki tweetten de anladığımız o. E, buradaki etkinin büyük oranda habere istinaden Tyler Winklevoss ve Anthony Pompliano ile yaptığı görüşmeler olduğunu söylemiş ki bu tweette de şu anda Bitcoin Milyarderleri kitabını okuduğunu, daha Türkçe'ye gelmedi bu kitap, Bitcoin Milyarderleri kitabı okuduğunu ve bu bittiğinde başka ne okumam gerekiyor şeklinde de tweetini bitirmiş. Dolayısıyla bu kadar önemli bir ismin. Neden önemli? Çünkü Miami Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli şehirlerinden bir tanesi. Böyle bir şehrin belediye başkanı ki hemen hemen kendisinin kırk altı bin Twitter takipçisi var. Bitcoin'i kamuya açık alanda konuşması, Bitcoin'in bir e, denge unsuru olduğunu ifade etmesi elbette son derece önemli kitlesel adaptasyon ve imaj açısından arkadaşlar. Bunu da söyledim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Aynı zamanda Twitter yedek sayfamı da takip etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Yedek sayfamı diğer sayfam geri geldiğinde artık kenarda tutacağım sadece, ama o gelene kadar bütün güncellemeleri yedek sayfamdan yapacağımı da buradan duyurayım arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.